Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Resulullah din olarak İslam'ı seçen, günün mukaddesatına inanıp Hak Teâlâ'nın mabedine gelen değerli inananlar, cumanız mübarek olsun. Allah'ın rahmet, bereket, inayet ve de şefaati sizlerin, sizler gibi mabedine gelip diz çökmüşlerin üzerlerine olsun. Evet, Hud suresinden, yani Hud zamanından bir ayet okuduk. Geçen hafta söylemiştik. Hud kimdir? Aklınızda kalacak şekilde söylüyorum. Nuh'un torunlarından. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Sam vardı. Sam'ın evlatlarından, torunlarından bir peygamber. Resulullah'a Kur'an-ı Azimüşşan geldiğinde onu da diyoruz an. Güzel bir insandır, itikatlı bir insandır, salih kullardandır. Onu da an diye ayet iniyor. Ama bu okuduğum ayette farklı bir şey anlatıyor. Rızkı anlatıyor. Hani telaşe ettiğimiz var ya, biriktirmeye çalıştığımız var ya, yarın ne olacak diye korktuğumuz rızkı anlatıyor. Yeryüzünde hiçbir hayvanat rızık biriktirmez. Bir tek Neml diye geçer suresi var, karınca. Onun kileri vardır, deposu. Yaprakları çiğner, bunu araştırabilirsiniz. Ve kendine kiler yapar. Sonra ne olur biliyor musunuz? Yağmur yağar, hava ısınır, mantar olur. Bakın, tek rızık biriktiren mahlukat karınca. Kileri var, biriktirir, yağmur yağar, onun kilerine kadar sızar, sonra mantar olur. Bu kadar. İman ehli rızıktan şüphe etmez. Aman demez, keşke demez, ne olacak demez. Çünkü bilir ki kendi daha çamurdan yaratılmayı bırak, ruhu bile yaratılmazdan elli bin yıl evvel, dünya, dünya zamanıyla söylüyorum, ahiret zamanına bir güne tekabül eder. Yani senin ruhun yaratılmadan dünya saatiyle elli bin, ahiret saatiyle bir, bir gün evvel rızkın yazıldı. Şurada çay içecek, şurada yemek yiyecek, Şu kadın onun rızkını verecek, şu adam verecek, şurada işe girecek diye hepsi yazıldı. Bakın okuyalım. Yeryüzünde hiçbir canlı, ama burada canlı yazmıyor, dabbe diye yazıyor. Hareket eden, hareket eden hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Er rizgu alallah. Rızık Allah'tandır. O yüzden çok uzun dualar değil, bir suyu içerken Bismillah, bitiminde Elhamdülillah'ı şiar edinelim. Sahibini hatırlayalım. Öyle uzun dualara gerek yok değerli inanlar. Resulullah'tan örnek alalım. Sayfeler dolusu o duaları kim ezberleyecek? Ömrümüz yetmez. Ben ezberleyemedim. Basit. Var mı besmeleden daha büyük bir kilit, bir anahtar? Yok. Demek ki kolaymış. Bismillahirrahmanirrahim. Çözebilen var mı? Ben okudum, bir tane kitap vardı. altı yüz sayfa besmeleyi anlatıyordu. Çözen yok. Hikmetini Allah bilir diyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Nimete başlarken. Yedik mi? Elhamdülillah. Senden Rabbinin beklediği bu kadar. Nimetini vereni hatırla. O anda o nimet aynı namaz gibi oluyor işte. İbadet oluyor. Bakın ne kadar basit din. Ne kadar kolay anlatıyorum. O su şifa oluyor, nimet oluyor, rızık oluyor, sevap oluyor. Mesele hatırlamakta. Bizim ecdadımız öyle değil miydi? Evden çıkarken Bismillahirrahmanirrahim. Yere kazmayı vururken Bismillahirrahmanirrahim. Çifti sürerken Bismillahirrahmanirrahim. Ekmeği bölürken Bismillahirrahmanirrahim. Yediğinde elhamdülillah. Bu kadar. Çok uzun dualara gerek yok. Rabb'i hatırladığında o rızkın, o rızkın karşılığını vermişsin demektir. Bu kadar. Bizden beklentisi Rabbimizin bu. Ve o rızkı senin üzerinde görmek istiyor. Yemediğinde kötü oluyor esas. Ye, ye diye yaratmış onu. Gey diye yaratmış. Yaşa diye yaratmış. Senden önce yaratmış. Onu yemek sevap. İsraf etmek günah. Hakkını vermek sevap. Doğru yolda kullanmak sevap. Aslında bütün gün din demek bakın. Bütün gün. Sabah kalktın yataktan Bismillahirrahmanirrahim. Alabiliyorsan abdest al. Başladı mı İslam? Başladı. Evden çıktın Bismillahirrahmanirrahim. İşine başladın. Hangi iş olduğu önemli değil değerli inananlar. Bütün işleriniz bir ibadettir. Bakın diyor ki dünyada duracakları yeri Ben belirledim diyor. Sen müdür olacaksın, sen memur olacaksın, sen asker olacaksın, sen subay olacaksın, sen ev kadını olacaksın, sen işçi olacaksın. Hepsini diyor levh-i mahfuzda, bugünkü terimiyle ana belleğe yazdım diyor. Levh-i mahfuz. Ana belleğe demiş ki Ömer hoca olacak. Başardım falan yok. Öyle yazmış. Rızkını buradan yiyecek. Öyle yazmış. Belirledin. Hadi çık çıkabilirsen göreyim. Değil mi? Mücadele ediyorsun, çıkamıyorsun. Ama rızık orada bitince başka bir yere geçince çıkabiliyorsun. Yazdım diyor. Senin ruhunu yaratmadan evvel rızkını yazdım. Sadakallahu lazim. İşte bu bilinç, bu inançla yaşarsak yorulmayız. Benim ne işim var burada? O yazmış. Mücadeleye gerek yok değerli dostlar. Müslüman da keşke olmaz. Müslüman da ama olmaz. Müslüman da çünkü olmaz. Yazdığını bozabilecek kudret var mı? Yok. Kimi tanırsan tanı. Buyur. Bu dediklerimi yaşıyorsunuz. O yüzden anlatıyorum. Kulak kabartıp dinliyorsunuz dikkatle. Çünkü bu sizin hayatınız, bu anlattığım. Yaşıyoruz. Hepimiz yaşıyoruz. Çıkamazsınız. Ona kader deniyor. Gücünüzün, kudretinizin yetmediği şeye kader denir. Yetmez. Yazgı bu. Yazmış yazan. Kalemi de kırdım diyor. Kalemi kırdım ve yazdım. Hadi diyor çık. Çıkamazsın. Ha, formülü var. Formülü var. Dua. Formülü var sadaka. Formülü var iyilik. Ona buna yalvarmanın bir mantığı yok değerli inan. Sahipten isteyeceğiz. Mümine bu yakışır, yüce sahip. Efendim, sahibim, ben burada biraz daraldım. Ya kolaylaştır, ya bir çıkış yolu ver. Böyle edeceğiz. Bakın sıralama yanlış bizde. Benim sahibim var, efendim var. Buraya yazdıysa, bugün bu adam buraya çıkacaksın dediyse çıkar. Her türlü gelirim ben buraya. Ama çıkmayacaksın dedim, hiçbir kudret beni buraya çıkaramaz. Bu inançla yürümek lazım. Müminin şiarı böyle olması lazım. O yüzden Resulullah'ı bile uyarıyor. Bir şey derken inşallah de diyor. İnşallah. Yani ne demek? İnşallah. Allah dilerse demek. Biz ne yazık ki kullandığımız kelimelerin manasını bilmeyen dindarlarız. İnşallah Allah isterse demek.
Yoksa ki emir vaki olur. Ben bunu yapacağım. Ben bunu yaparım. Yapamazsın. Yapacaksa da yaptırmaz. Olacaksa da oldurmaz. Yazıldıysa bile siler. Kim elinden kalemi alabilecek? Kim elinden silgiyi alabilecek? O yüzden biz yüce sahibi hiçbir zaman unutmayacağız. Onun muradı doğrultusunda yaşayacağız. Yoksa diyor ki siz bu ayetlerden uzaklaşırsanız eğer size bir şeytan musallat ederim. Hadi kurtulun da göreyim diyor. Ayet okuduğum. Gayret etmek lazım. Tabii ki altı bin iki yüz otuz altıyı yaşamak ömrü yetmez. Zor. Sınav zor, çetin. Ama gayret etmek lazım. Namaza gelmeye çalışmak lazım. Gelememişsin. Allah geldi diye yazar, buna inanın. Umre'ye gitmeye niyet etmek lazım. Gidemedim mi? Gitti diye yazar. Bakarsınız yevmül mahşerde, bakar, özür dilerim, bakarsınız e, mahşer yerinde e, hacı diye yazıyor. Allah Allah, ben gitmedim ki. Niyet ettin. Niyet ettin. Keşke böyle bir camide ben yaptırsaydım. Bir bakarsınız ki Ahmet'in oğlu Mehmet'te cami yapılmış. Allah Allah, ben hiç cami yaptırmadım. Rabbinin yüceliği, merhameti böyle işte, böyle zengin. Ama günah da böyle değil. Bu akşam bir içelim. Onu yazmıyor. O fiiliyatı yerine getirmediğin müddetçe yazmıyor. Ama hayrı yazıyor. Bakın, toleransa bakın. O yüzden niyet etmek lazım. Neye? Güzel şeylere niyet edelim inşallah. Bakın, bugün bir şey öğrendik. Güzel şeylere niyet edelim. Yolunda yürüyelim, olmazsa olmaz. İyi şeylere niyet edelim. İbadet niyetle başlar. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. Niyet ettim Allah rızası için cuma namazı kılmaya. Kılamadın kıldı diye yazarlar. Gidemedin gitti diye yazarlar. Yapamadın yaptı diye yazarlar. Buna iman edin. Böyle çalışıyor sistem. Bakın diyor ki dünyada ben herkesin yerini diyor levh-i mahfuzda saklı olan o diyor levhada yazdım. Peki devam edelim. Emanetlerin nereye koyulacağı ahirette onu da yazdım. Cennete de gideceğin belli, cehenneme de. Peki dünya ne diye var? Onun cevabı bir sonraki ayette değerli inanlar. Dünya ne diye varın cevabı bir sonraki ayette. Ama önce biz bunu öğrenelim. Benim şu anda burada ne işim var? Allah yazmış. Her şeyi yazmış.
O yüzden keşke ama fakata gerek yok. Böyle olursa acı çekersiniz. Üzülürsünüz, yorulursunuz. Elhamdülillah derseniz rahatlarsınız. O yüzden elhamdülillah'ı öğrenin. Bize rızık payesinden bu düşmüş, elhamdülillah. Hastalık payesinden bu düşmüş, elhamdülillah. Bize dünyada bu yer düşmüş, elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. İnşallah elhamdülillah'ı ve rızkı anlamışızdır. İnşallah bizler de anlatabilmişizdir. İnşallah bir adım boyu yol gitmişizdir. Buradan kapıdan çıkarken bu ayetle hükmedenlerden olmayı Rabbim bizlere nasip eder. Evet, değerli inananlar, rızık Allah'tandır. Size onu kimse veremez, onu sizden kimse alamaz. İmam-ı Gazali'nin şöyle bir sözü var. Diyor ki biri benden rızkı çaldı, imanını kontrol etsin. Der ki biri benim rızkım bu kadardı arttırdı, imanını kontrol etsin. Kimse ne arttırabilir ne eksilebilir. Nasipse gelir Hint'ten, Yemen'den, nasip değilse ne gelir elden. Rahmetin, bereketin, inayetin ardına kadar açık olduğu şu müşerref saatte o rahmet.